Arkadaşlar Muhammed Arslan'ın yepyeni videosuna da hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte mister Meat ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mister Meat oynayacağız. Bak bak orada hala var. Neyse bekle mister Meat, birazdan yanına geleceğim. Hemen burada play tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Ee, ses nasıl? Ses güzelmiş. Helikopter şeyini deneyeceğiz arkadaşlar ve mister Meat'in kardeşi varmış arkadaşlar. Bunu öğrendim. Hemen basıyoruz. Ee, kolay da oynayalım bari. Hadi bakalım. Dilini de çıkardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bekliyoruz. Loading diyor. Yükleniyor. Şu anda.
Are you all okay? I can't believe it.
Evet arkadaşlar.
Hmm?
Hemen oynamaya başlayalım.
It seems that this drink contained my father's concoction.
Ha gördü ha.
But how is that possible?
Oğlum yemin ederim var ya, adam direkt gördü ya, dakika bir gol bir. Abi ben şunu nasıl uğraşacağım ya? Şu öküzü yakalamakla bak bak bak. Şaka yaptım ya. Ne yapacağım ben bu şeyini? Zaten domuzları çok sevmiyorum abi. Hiç sevmiyorum hatta. Oğlum elinde solunda ölecekti zaten. Şimdi elimizde bir tane kart var ve mister Meat'in bir tane kardeşi var arkadaşlar bu bölümde. Onu bulmaya çalışacağım bugün. Ha bir de oyunu buraya biraz bu konuşamıyorum ki. Oyunu biraz oynayacağız arkadaşlar. Oo. Şşt. Genç. Bir bak bakayım buraya. Öyle durma, biliyorum ne yapacağını. Oha. Aa yemedi ki, yemedi ki. Gelen elektrik diyeceğim seni, gel. Bak ben bu adam bir kere bile elektrik vuramadım ha. Allah belanı. Evet, şimdi bizi bu aptal yere attı arkadaşlar. Ve biz bu saçma sapan yerden gene kaçmaya çalışacağız. Böyle deli deli gibi bir kaçış yapmak istiyorum. Bura açılmıyor. Şimdi bu adamdan nasıl kaçacağım? Tabii ki de nerede açık olacak? Şuraya çıkabiliyor mu? Allah dur bakayım.
Heh, buradan çıkacağım. Tamam abi, ben bundan sonra mister Meat'i elektriğe gerek yapmayacağım yani. Orada yok değil mi? Ha, iyi iyi. Orada olmaması çok güzel abi. Şşş, kör herif görmedi zaten bizi, Allah'a şükür. Evet arkadaşlar. Farklı bir yerdeyiz. Aşağı doğru gidiyoruz. Burası neresi lan? Belanı. Niye burası kilitli ki? Her yer kilitli bu bölümde. Anahtar istiyor bizden. Burada kapalı. Her yer kapalı ki hacı. Küş. Bir kıracak. Oo, mister Meat. Hepsinde bir. Belanı geliyor. Gelecek mi buraya? Ben çık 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 çık.
Psst, hey!
Dur. mister Meat gelmez. Dur. İyi, umarım gelmezsin mister Meat. Ben şuradan bakayım. Gelmez gelmez. Söyle kardeş.
Hey! Hi, I'm Andrew. I'm the policeman who helped capture Mister Meat a few years ago. I don't know what's going on now, but there seems to be quite a mess around here.
Vallahi. Kardeş ne dedin hiç anlamadım ama yine de teşekkürler. Niye her taraf kilitli ki bu oyunda hacı? Niye niye? Tek bir şey söyleyeceğim. Neden kilitli? Ben mister Meat'in kardeşini hala bulamadım. Evet, mister Helikopter bölgesi burası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi helikopter bu kısma gelecek. Ee, buradan da böyle su diye atlayabilirsiniz arkadaşlar. Ronaldo sevenlere. Oyunu araştıracağım vallahi ben. Oyun oynamak videosu gelebilir.
Bak bir şey ses.
Something just occurred to me. If we ask for help by radio, surely...
Kardeş ben e, mister Meat'in kardeşini arıyorum da. Şimdi gücüm yok zaten. Şimdi siz de diyeceksiniz ki kardeş bırak artık şu şeyi ya. Ya zaten hangi anahtar istiyor ben de bilmiyorum ya o. Oy bu ne lan. Buradan aşağı gidiyorum. Korkuyor mu kim? Yoksa mister Meat'in kardeşi mi bu? Kim öyle deli gibi ı ı yapıyor? Ha orada galiba.
Don't. I found you.
Bırak lan beni.
Wow, that hurt.
Bence mister Meat gelecek şimdi. Buraya eğileyim de. Evet arkadaşlar mister Meat'in kardeşini bulduk. Bak sen çakala. Bu karakterle işimiz var. Bu arada arkadaşlar mister Meat devamı gelir. Elbet bu oyuna bir şey gelecek. Adamın cebinde bu arada anahtar vardı, onu almam lazım. Evet adam herhalde buralara gelmiyor. Belanı. Geliyormuş lan. Bir gece kaldı ya. Abi beni gene saçma sapan. Bu odaya kapatma beni. Gerizekalı mister Meat. Hacı ben bu odaya giriyorum bir daha çıkamıyorum ya. Ya oyunun en nefret ettiğim şey bu odaya girdiğimde bir daha çıkamamam arkadaşlar. Ama zaten bu bölümü eğlence olsun diye oynuyoruz. Şuraya çık bakayım. Aa, bu sefer de dokunamıyoruz abi. Ya bu odada kilitli kalıyor. Net. Bak burada kırılacak bir tane heykel var, onu da biliyorum. E tabi o kadar öğrendik canım. Bu kadar da biz de boş değiliz. <clears throat> Bence şey yapalım arkadaşlar. Ben durdurayım, geliyorum videoyu. Dur dur dur. Son kez deneyeceğim. Olmazsa da tamam olmuyor. Şuna dokunayım. Ha, notmuş. Neyse arkadaşlar ben geliyorum. Evet arkadaşlar gene mister Meat beni gördü. O yüzden bu müziğin çalması normal. Vay direkt. Çok hızlı oynayacağım bu sefer abi. Var ya bak size söz. O mister Meat'in kardeşindeki anahtarı alacağım ben. Bak ben yaparım. Yapacağım zaten. Zaten ben boşuna mı burada geçiyorum videoda? Video çekiyorum burada. Bizim konumuz ne? Bunun kardeşi değil mi? He o zaman. Bunun kardeşini kontrol edeceğiz. Kardeşi de çok. Ben niye buraya geldim ki? Oğlum yanlış yere geldik. Görüyor musunuz arkadaşlar? O kadar Bir dakika. Hadi bismillah. mister Meat yokken. mister Meat'in kardeşini arkadaşlar arkadan tırırt diye böyle. Bir geliyor, biri geliyor. Gördünüz mü köpeği? Ne ara gitti lan? Adam makina gibi vallahi. Baksana mister Meat'e. Arkadaşlar bu arada mister Meat'e böyle <clears throat> e, saldırma falan değil. Şu öküz gelsin. Kapı sesi geldi bu arada. yüzde bin beş yüz mister Meat'ti o. Ana. Şimdi de abi bu taraf kilitli. Bak gördünüz mü oyunun hatasına? Bak görüyorsunuz mu? Dur bakayım, burayı açamıyoruz. Oğlum var ya bak mister Meat var ya, yemin ederim dibimde gibi. Ya bu öküz zaten bir an çıkıyor. Ayak izi geliyor. Ama elhamdülillah biz korkmuyoruz öyle. Korkunç olan mister Meat'in önüme çıkması ve korkmam. Sazı polis oldu.
Psst, hey.
Söyle bakalım.
Hi, I'm Andrew. I'm the policeman who helped capture Mister Meat a few years ago. I don't know what's going on now, but there's
Aynı şeyleri söylüyorsun. Aynı şeyleri söylüyorsun. Söylemezse seni ciddiye almıştım kardeş. <clears throat> Bu katta değil mi adam? Net burada. Değil değil. Kat değil ya. Bu kat değil abi, bak heyecandan nerelere geldim bak. Bak bak mister Meat bak. Önüme çıkacak diye öyle bir korkuyorum var ya. Tuma yapacağım yani. Allah belanı vermesin ya. Şimdi buradayız abi. Şimdi arkadaşlar size bir plan yapalım biz. <clears throat> Ben gideyim mi? Şey. Oğlum plan yapıyoruz, bölme ya. Bu mister Meat beni çok gıcık etti ha. Gene aynı yere kapattı bizi. Tamam abi. Olsun. Allah belanı vermesin. En nefret ettiğim yere geri geldim arkadaşlar. Nasibi görüyor musunuz? Nasibe bak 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 bak.
Abi yemin ederim var ya bıktım ha. Bıktım bıktım. Neyse durun bakayım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi <clears throat> tekrar ben. Bu sefer mister Meat bana saldıramıyor arkadaşlar. Çünkü anladım ki abi mister Meat illa bak abi illa zorlayacak beni bak. İlla beni zorlamak için yapmışlar ha. Ha bunlar da saldıramıyor. Zaten ben kardeşini rahat rahat göreceğim. Umarım öyle olur. Umarım saçma sapan bir şeyler olmaz. Bu katta mıydı kardeşi? Bence burası değildi ya. Değil değil. Ah. Burası değil. Bence bu, bu taraftaydı. Öyle hatırlıyorum. Evet, doğru hatırlıyorum büyük ihtimal. Aynen. Çık be öküzüm. Çık be. Aferin. Gel biraz kardeşine bakak şunu. Burası ne lan? mister Meat'in kardeşi. Kardeşi nerede lan bu? Oğlum ben adamı merak ettim ya. Yani ben biraz. Ha bak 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 gördünüz mü? Elinde bir tane bir şey var. mister Meat'in kardeşi bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ancak öyle <clears throat> tipsiz tipsiz bakıyor.
If you wanna be my lover, you gotta get with my friends.
Şöyle.
Make it last forever.
Şarkı söylüyor.
Friendship never ends. If you want to be my lover, you have got to give. Digging is too easy, but that's the way it is.
mister Meat hele gelse buraya çok güzel olacak ya. İkisini bir anda çarpmak ne güzel bir duygu olurdu.
Oof. Oh, oh.
Geber lan. Aferin adam ol. Neyse bu bir işe yarıyor arkadaşlar. Ben gideyim hemen <clears throat> bunu yapayım geleyim. Biraz video şey olsun ya. Vakit geçirelim videoda. Hmm. Aa bu taraftan bizim olduğu yere gidiliyor mu lan? Aa yine haberim oldu vallahi. Gülme lan. Ee, arkadaşlar bu mister Meat şey böyle <clears throat> nasıl bir şey ee, <laughs> konuşamıyorum ki. Bir şey çıkmadı. Bu anahtar bir yere açıyor çünkü araştırıp geldim oyunu. Ben hep oyunu böyle araştıracağım. Bu ne oğlum? Tövbe estağfurullah.
Bir şey var diyeceğim, o da yeşil bir şeymiş. Bir tane kapıyı açılıyordu. Çok hatırlıyor, iyi hatırlıyorum abi. Bu kapı da bir yerde. Burası değil. Burası da değil. Demek ki burasıymış. Tamam. Bu buton şey. Bir tane kapıyı açtık biz galiba. Kesin mister Meat buraya gelecek. Sana salak. Kağıtları inceleyeceğim mi? Kesin bak mister Meat bu tarafa geliyor diyeyim. mister Meat'in gelmesi önemli değil. Ha. Korkmuyoruz ki. mister Meat kim lan? Tamam abi.
Hey, you, open the door for me.
Hey, you. Come over here.
Bu ne?
What is a woman like you doing in this part of the prison? You don't work here, do you?
Suçlular var.
Get me out of here quick. I have an important thing to do. I see you don't have the keys. Well, if you do an errand for me, I'll compensate you with something you'll be interested in. The crippled guard has stolen something very important. Get it back for me. Take this.
Ne diyorsun kardeş?
It will help you. <laughs>
Bu ne? Evet. Bu hapishane yeri. Şurayı da aç. Bu arada arkadaşlar yeni korku oyunları da yakında gelecek. Merak etmeyin. İlk önce mister Meat'le bir yapalım da. Kaçma videosu gelebilir ama oyunu bayağı araştıracağım. Bayağı hem de. mister Meat zaten böyle bitiremem çünkü oyun çok saçma bir oyun. Vallahi çok zor. Yani saçma. Zaman harcayamam oyuna. Çünkü ben sırf yani video olsun izleyin diye. Ya bir de eğlenmek için. Yani çekiyorum bunları bu arada. Öyle şey olsun hava atmak için değil. Zaten bana hava atan diyen yok zaten. Ee, biz ne yapacaktık? Allah Allah, bak ne yapacağımı unuttum, gördünüz mü arkadaşlar işte. Bir an insan böyle oluyor bak. Kapıyı ben vurmadım bu arada. Aa, burayı ben de biliyorum. Videoda izlemiştim. Arabayı çarpıyordu, araba kırılıyordu arkadaşlar. Şimdi biz gene mister Meat'in kardeşinin yanına gidelim arkadaşlar. Ya da dur dur kısaltma olsun diye bizim bu taraftan gideceğim. Daha mantıklı mı? Boş. Bak oyunu öğreniyoruz yavaş yavaş, az kaldı. Morg tarafına gideceğiz. Orada bir tane şırınga vardı. <clears throat> O şırıngayı aldıktan sonra bize bir şey yar bir şey yarayacak. Bak. Allah Allah, bir şey istiyor. Geç bu tarafa. <clears throat> üç diyor.
Buna burada başka bir şey yok mu? Aha. Ha bunu hatırlıyorum. Koş. Koş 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 koş. Arkadaşlar bunu... Ana bu ölmüş. <laughs> Doğru lan arkadaşlar, ben bir kere deneme yapmıştım. mister Meat'i e, video çekmeden önce vurmuştum. Hep ölüydü. E güzel abi. De bundan sonra saldırmıyor. Bize bence bu lazım abi. Ben acilen kütüphaneye gidiyorum. Çok işim var. Bu taraf değil bu arada. Bununla alakası yok. Hmm, üst yerde bir yer vardı arkadaşlar. Oraya gittiğimizde bize bir tane kütüphane yeri açılıyor bu kartla. Ama kütüphane nerede ben onu unuttum mesela. Ya hatırlasın. İşimiz rahattı ama maalesef arkadaşlar. Umarım videomu izliyorsunuzdur arkadaşlar. Bakın gerçekten bayağı emek veriyorum ben. Abi kapı kapanmış. Oyun bak kaçamayız ki. Allah belanı vermesin seni. Çık. Arkadaşlar kusura bakmayın da bu çok bug'lı yani. Başka türlü de girilir o odaya ama. Bu niye geliyor ikide bir? Bu silahını alamıyoruz. Keşke öldürebilsem hele bunu. Hadi çık be. Gene anahtar istiyor. Hepsini anahtar istiyor ya.
Hmm. It seems that this drink contained my father's concoction.
Bir dakika. Ben yanlış yere bastım.
But how is that possible?
Orada kalsın o. Bak bak. Lavabolarda bir şey çıkıyordu. Hatırladım. Dur. Aha mister Beast'in silahı arkadaşlar. Nerede mister Beast? Neredesin lan? mister Beast ölmüyor diye hatırlıyorum arkadaşlar. Küçük ölmüyor abi. Adam ölmüyor. Ben kütüphane arıyorum bir yanda da öyle oy, oy, öylesine oynamıyoruz arkadaşlar. Var ya bak. Aha. Ne işe yarıyor ki? Bak bak bak. Oyuna neler neler getirmişler. Bir tane video gelecek arkadaşlar. <clears throat> Ee, bunu şeyde düşünüyorum. iki yüz abone olduğumuzda arkadaşlar özel bir video gelecek. Bütün korku oyunları arkadaşlar şu ana kadar oynadığımız her gün her gün çekeceğim oyunları birleştirip bir uzun bir video çıkarmayı düşünüyorum. Umarım bir like katarsınız. O videoda eğleneceğimizi elbette düşünüyorum abi. Eğlenmezsek olmaz. Kütüphane neresi abi? Bura değil.
Psst, hey!
Yok kardeş, pisse gerek yok. Üst katta hiç yok zaten.
Abi nerede bu? Allah Allah. Arkadaşlar kusura bakmayın da yani yirmi iki dakikada ne ya? Gel bari mister Beast'i arayak. Vurmaya çalışacağım. Ölür belki. Hıyar mister Beast. on saat ben bunu arayacağım. Baksana eski mister Beast yemin ederim var ya daha iyi ses duyuyor. Onu da araştırmıştım. Koş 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 mister Beast'i çevirek şuradan. Nerede bu?
He's there.
Ölmüyor. Hıyar adam.
He's there.
Silahını aldı geri koydu ya. Neyse arkadaşlar. <clears throat> Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.